Almanya. Kimileri acı vatan, kimileri gurbet dedi adına. Şiirlere, romanlara, filmlere konu oldu. Anadolu'nun bağrından kopan onlarca insan, tahta bavullarına doldurdukları umut ve heyecanlarıyla sonunu bilmedikleri bir maceraya doğru yola çıktılar.
Ben Çorum'dan Yılmaz Atalay.
Ben Kayseri vilayetinin Yahyalı kazasından Durmuş Değerli.
Ben Aydın'ın Nazilli kazasından Ali Gümüş.
Ben Ankara vilayetinin Şereflikoçhisar kazasından Tevfikoğlu Tahir Tekiner.
Ben İzmit'in Çavuşçiftlik köyünden İlknur Degerli.
Geride bırakılan gözü yaşlı analara, endişeli sevgililere verilen sözler hep bir gün geri dönmek üzerineydi.
Auf Gleis vierzehn fährt ein der Sonderzug für türkische Arbeitnehmer in der Bundesrepublik aus Istanbul, planmäßige Ankunft fünf Uhr.
Türkiye'den Almanya'ya başlayan göç sürecinin temeli Berlin Duvarı'na dayanır.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya toplam iki buçuk milyon insan kaçtı. on üç Ağustos'ta o e, meşhur Berlin Duvarı'nı örmeye başladıktan sonra Batı Almanya yeni arayışlara girdi. bin dokuz yüz ellili yılların ortalarında İspanya, İtalya ve Yunanistan'la anlaş-, imzaladığı anlaşmayı otuz bir Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Türkiye ile imzaladı. Türkiye'den işçi istiyordu. Yani bir iş göç anlaşması imzalandı ve o tarihten bugüne kadar da Almanya'da bir e, Türk gerçeği vardır.
elli senedir birinci kuşak burada. Çıktılar Antep'ten, Trabzon ve Urfa. Sie verließen die Heimat, sie verließen leider auch die Familie. Das war schwierig, nicht einfach. Almanya nasıldı? Delik deşik yapıldı. Bizimkilerden tamir yapıldı. Almanlardan tanıştı. Benim dedem burada çalıştı ve geri döndü. Benim ömrüm buradamış, bunu görün.
İlk olarak giden Türk işçiler Almanya'da birkaç sene kalıp biriktirdikleri parayla özlem duydukları vatanlarına dönüp bir ev alıp bir de iş yeri açmanın hayalini kuruyorlardı. Türk işçilerin geçici olduklarını düşünen Almanlar onları Gastarbeiter, misafir işçi olarak adlandırmıştı. Birinci nesil Türkler, misafir işçiler, bir an önce sevdiklerine kavuşmanın hayaliyle hiç tanımadıkları bir kültürün içinde iyi kötü, kolay zor ayırt etmeksizin her türlü işte durdurak bilmeden var güçleriyle çalıştılar.
Birinci nesil ilk dönemde gelen, belki o dönemlerde ve bugünlerde de en çok zorluğu çeken gruptur. Çünkü onlar dil bilmiyordu. Farklı bir kültüre gelmişlerdi. Türkiye'de belki bir şehir, bir il görme, görmemişler. İlçelerden geliyorlardı. Ve burada bambaşka bir kültürle karşı karşıya kaldılar. Ve tabii ki bir de şu var, Alman toplumu hazır değildi. Alman toplumu alışık değildi bu Türklere. O yüzden birinci nesil Türkler çok büyük zorluklarla karşı karşıya kaldılar.
Alman toplumu ilk başta Türklere negatif bakmadı. Zira onları geçici bir işçi olarak gördü. Zaten erkeklerden oluşan bir topluluktu ve bunlar büyük ölçüde Heimler, yurtlarda kaldılar. Alman toplumundan fazla iç içe girme şansına sahip olmadılar.
otuz Ağustos'ta İstanbul'dan kara trenle hareket ettik Almanya'ya. İki gece, üç gündüz bir zamanla Münih'e geldik. Münih'ten bir gece kaldıktan sonra sabahına saat dokuzda Berlin'e uçakla getirdiler bizi. Geldiler bizi havaalanında aldılar. Doğru fabrikaya, Siemens bizi getiren. E gittik, yeni gelmişsin. Bir taraf bilmiyorsun, dağıtılıyor. Heim'e götürdüler, yer gösterdiler. Ve yani ikinci günü işbaşı, öyle şey yok, istirahat yok.
Biz on on beş sene hiç doktora gitmedik. Doktor nedir bilmiyorduk. Doktora nasıl gidilir? Muayene nasıl olunur kimse bilmiyordu. Bir kağıt geliyordu bize, bu kağıtla doktora gidilecek, biz onu atıyorduk. Hepsi gençti, hastalık nedir kimse bilmiyordu. Ha babam de babam çalış, Türkiye'ye geri gideceksin, bir arsa alacaksın, bir ev alacaksın.
Und dabei muss ich gleichzeitig sagen, es gab viele Arbeiten, die in diesem Wirtschaftswachstum, was ja die Türkei heute auch ganz massiv erlebt. Deutsche viele Arbeiten auch nicht mehr ausführen wollten, die sie früher ausgeführt haben. Und aus der Türkei, die haben ganz hart hier gearbeitet und wollten hier wie überall in der Welt, wenn Menschen sich aufmachen, in ein anderes Land zu gehen, Geld verdienen, vorankommen.
Ailelerinden kopamayan, onlarsız yaşayamayan Türk işçilerin Almanya'da geçici olarak çalıştıkları süre uzadıkça ailelerine, sevdiklerine olan hasretleri de giderek büyüdü. Kendileri bir türlü vatanlarına dönemediler. Bu nedenle sonunda sevdiklerini Almanya'ya getirmeye başladılar. Böylelikle ilk göç dalgasıyla ayrılan aileler tekrar kavuştu. Çocuklar dünyaya geldi ve Almanya'da yeni bir hayat filizlendi.
doksanlı yılların başlarında insanlar burada ev satın almaya başladı. İnsanlar burada iş yeri açmaya başladı. Bu da kalıcılığının bir göstergesi diye düşünüyorum ve aynı zamanda uyumun da bir göstergesi.
Ursprünglich nannte man sie Gäste. Heute ist der Ausdruck mit Sicherheit nicht mehr gebräuchlich, nicht mehr zu gebrauchen, denn die Türken bleiben auch bei uns.
Guten Morgen. Morgen.
Günaydın kann man nicht mehr sagen. Doch, ja, bei so einer Sonne, ne?
Günaydın.
Yani geldiğimiz dönem bir gideceğiz dedik. Ondan sonra bir gitmek istemedik. Çocuklar okula başlayınca ondan sonra biz de gitmek istemedik daha. Yani Türkiye'de evet ara sıra gidiyoruz, izin yapıyoruz, tekrar buraya geliyoruz.
Ja, ich kann lesen und dann kann ich kann hier durchgehen. Soll ich noch ein bisschen Tee?
Jung, jung.
Yani biz şahsen biz aile olarak hiç düşünmedik Türkiye'ye dönmeyi. Çünkü biz burada çok mutluyuz, komşularımızdan da mutluyuz, çevremizden de çok mutluyuz. Biz hiçbir problem yaşamadık Almanlarla.
Ging die Sonne auf. Wir wurden Nachbarn mit uns befreundet und äh, es brach hier ein schönes Leben aus, sag ich mal, an nachbarschaftlicher Verständigung.
Am Anfang dachte, oh weia, Türken, eins, zwei, drei, vier, fünf Familien, immer Krach, stimmt gar nicht. Und wenn der Krach da ist, sind wir dabei. Das ist schön.
Ja, ja.
Artık multikulti devirde yaşıyoruz. Beraber büyümüşler Hasan, Peter ve Darius. Nach wie vor denken viele, wir sind Abilos, Adios. Sie wollen uns loswerden, als wäre es SpongeBob und Octavius. Um das zu beweisen, um das vorzuzeigen, dass wir es auch schulisch können, habe ich die Fachhochschulreife. Ab und zu meine ich, Almanlardan ne farkım var? Wir müssen uns, wir müssen zusammenhalten wie Arsenal. Kökümü hayatta unutmam. Ich denke ab und zu an die Berge, das fühlt sich so gut an. Denn man darf die Wurzeln nicht vergessen. Ben biliyorum, ben neredenim, çünkü ben benim.
Ağır koşullar altında çalışan birinci nesil, çocukları için daha farklı bir gelecek hayali kuruyordu. Onlar iyi bir eğitim almalı, Almanca'ya hakim olmalı ve anne babalarının yaşadığı zorluklarla yüzleşmek zorunda kalmamalı.
İstersen on tane işte çalışayım diyordum. Ya hatta üç tane işte çalışıyordum çocuklarım okusun diye. Bugün benim çocuklarım hepsi de meslek sahibi. Hepsinin de e, bir güzel bir yaşantısı var. E, bize ihtiyaçları yok yani muhtaç değiller. Hiç kimse kimseye muhtaç değil. Hep gerçekten çok güzel bir pozisyondalar.
Biz buraya geldiğimizde, ben geldiğimde altı yaşındaydım. Bizi Türk sınıfına kaydettiler burada. Burada özellikle Türk sınıfları kurulmuştu. Yani Türkiye'den gelen vatandaşlar için Türkiye'den öğretmen getirilmişti ve Türkçe dersler veriliyordu. Bunun e, sebebi de şeydi, yani Türkler gelecek, burada birkaç yıl çalışacak, ondan sonra tekrar dönecekler. Onun için çocuklara Almanca dersi vermek diye bir derdimiz yok. Biz bunlara Türkçe ders verelim, tekrar döndüğünde sorun yaşamasınlar Türkiye'de.
İlk etapta Türk kökenli olduğumuz için Türk sınıflarına verildik. Sonra başarılı olduğum için <laughs> Türk sınıflarından çıkıp Alman okulları, Alman sınıflarına gidince ondan sonra Almanlarla bir nevi kaynaştık diyebilirim. İleride tıp okumayı da tercih ettim ve tıp okuduktan sonra çocuk psikiyatri bölümüne geçtim. Ve şu anda çocuk psikiyatri uzmanı olarak Berlin'de kendi muayenehanemde çalışıyorum.
Anderen Gründen auch von der ersten Generation. Die zweite Generation war in den Schulen deutsch sozialisiert. Das heißt, sie war angepasst an deutsche Standards und sie empfand Verletzungen. Sie
Alman okullarında Almanca öğrenerek büyüyen ikinci nesille hiçbir yabancı dil bilmeyen birinci nesil arasında doğal bir fark oluştu. Onlar sadece evde Türkçe, okulda Almanca konuşmuyor. Aynı zamanda evde Türk kültürünü yaşarken dışarıda Alman arkadaşlarıyla farklı bir kültürü yaşayıp öğreniyor.
Ben ikinci kuşağım. Biz iki, iki kültür içinde büyüdük. Evde sadece Türkçe konuşuldu. Her şey Türkçeydi. Ee, ama tabii ki dışarıda arkadaşlarımızla okulda Almanca öğrendik. Yani biz e, hem Türk hem Alman kültürle büyüdük.
Mevcut e, kuşak en çok uyum sağlamış kuşak diyebiliriz. Çünkü mevcut kuşak dil sorunu yok, e, kültür sorunu yok. Bunlar ve her iki kültürü içlerinde e, toplamışlar. Her iki dili konuşuyorlar çok mükemmelce.
Türk olarak, kendimi Türk olarak görüyorum. Ama kelimeler, konuşmalar Almanca.
Topluma adapte olmak, olmanın sırrı Açık olmak lazım. Bir de dili çok iyi konuşmak lazım. Sonuçta karşınızdaki bir insanla komünikasyona girdiğinizde yarısını anlayıp yarısını anlamadığınız zaman yanlış yorumlara yol açıyor bu.
Dort Deutsche und dort Kanaken, Almancı hem yabancı, biz ortada kaldık. Bana tuhaf bakıyor Türkiye'deki Tayfun. Normalle generell zwei Augen, zwei Ohren, ein Mund. Türkiye'de biz Almancıyız, Almanya'da biz yabancıyız. Für unsere Opas war's nicht einfach. Man sah sie nur als Gastarbeiter. Türkiye'de biz Almancıyız, Almanya'da biz yabancıyız. Türkiye'de biz Almancıyız, Almanya'da biz yabancıyız.
İki kültür arasında gelip giden ikinci nesili bekleyen problemse çok farklıydı. Onlar Türkiye'yi sadece anne ve babalarından dinlemiş, yılda birkaç kez gittikleri tatillerde tanımışlardı. Türkiye onlara yabancıydı. Doğup büyüdükleri Almanya ise onları yabancı olarak görüyordu.
Yani bilinçli bir şekilde Türkiye'de yaşamadım. Onun için nelerle karşılaşacağım, oradaki insan ilişkileri nasıl olabilir, nasıldır, onları değerlendiremiyorum ben. kırk yıllık Almanya'da yaşadığınız zaman tabii ki birazcık Alman Alman oluyorsunuz. Ben de kendimi biraz Alman hissediyorum diyebilirim. İki tane de kızım var. Kendilerini Alman hissediyorlar. Nerelisin falan. Biz Berlinliyiz, biz Almanız.
Diyor. Yani sonuçta o vatan özlemi ikinci, üçüncü nesil Türklerde yok. Çünkü onlar, bir de şunu görmek lazım. Onlar göçmen değil aslında. Onlar aslında o göç hikayesiyle karşı karşıya kalmadılar. Üçüncü nesil özellikle burada doğdular zaten. Onlar diyor biz bu göç hikayesine dahil olmadık ki, biz bizi niye göçmen olarak görüyorsunuz? Biz işte Berlinliyiz, biz Hamburgluyuz, biz işte Almanız ya da Türk'üz neyse ama biz göçmen değiliz. Biz bu göçmenliği yaşamadık. Yani ikinci ve üçüncü nesil Türkleri aslında göçmen olarak nitelendirmek çok doğru değil.
Ama biz mümkün olduğu kadar Türkçe konuşmaya çalışıyoruz ama e, üçüncü jenerasyon genellikle bizden çok Almanlarla iç içe. Onun için biz ne kadar da Türkçe konuşsak onların Almanca daha çok ağır basıyor.
Bunlar da benim kızlarım. Bu Lale on yaşında, şimdi on bir yaşına girecek. Bu da Mina sekiz yaşında. Lale altıncı sınıfa gidiyor ilkokul. Mina da dördüncü sınıfa gidiyor burada.
Alman damadım var benim. Küçük kızım bu Alman'la evli. Kendi çocuklarım gibi seviyorum yani, o kadar e, sevimli bir insan.
Eşimle birlikte aynı şeyleri paylaştığımızı düşünüyorum. Ben düşünüyorum değil, aynı şeyleri paylaşıyoruz. <laughs> Aynı düşüncelere sahibiz. Çocuklarımızın eğitiminde aynı şeylere değer veriyoruz. Bunun arasında Türk olmak ya da Alman olmaktan bir farklılık yaşamıyoruz biz.
Şimdi babası Türkçe konuşuyor kızımızla. Ben de Almanca konuşuyorum. Ee, çünkü istiyoruz hem babaannesiyle hem anneannesiyle hem dedeleriyle Türkçe konuşmasını. Ve öbür tarafta da kendisi de diyor ki e, ya ama anne ben Berlin'de doğdum, ben burada yaşıyorum, ben Almanım.
Yani zor yani öyle ona anlatmak.
Önemli olan bu insanlarımızın bir taraftan kültürel varlıklarını sürdürerek Almanya, Almanlaşmış, Almanya'yı diliyle bilen, Almanya'ya, e, Almanya'daki sorumluluklarını ve yükümlülüklerini üstlenen insanlar olarak varlıkları önemli ve ki bunu yapacaklar işte.
iki bin beş yılında kendisinin bir göçmen ülkesi olduğunu resmi olarak kabul eden Almanya, bu konuda çalışmalara başladı.
Die Bundesregierung hat vieles unternommen, den nationalen Integrationsplan, die Islamkonferenz, viele Programme zur Sprach- und Integrationsförderung, die genau in die richtige Richtung weisen.
Entegrasyonun iki taraflı bir yapı olduğunun farkına varılmasıyla birlikte artık bir değişim söz konusuydu. Eskiden Türkler hakkında tartışılıyorken, şimdi Türklerle birlikte çözüm önerileri üretiliyor.
Yani sorun bizim sorunumuz Almanlarla ilişkisi değil. Bizim sorunumuz toplum sorunu. Biz hiç zaman bir e, Türk olarak buraya geldiğimizde toplum içerisinde kendimizi kendi kendimizi dışladık. Eğer biz kendimizi dışlamasaydık biz bugün gerçekten değişik pozisyonlarda olurduk. Biz kendimiz yaklaşmadık ki onlara. Onlar bizi tanısın.
Bence buradaki toplumdaki anahtar nokta insanlarla anlaşmak, e, dil sorunu. Yani bir insan yaşadığı yerdeki konuşulan dili çok iyi konuşuyorsa, biliyorsa bütün kapılar açık.
Integration ist keine Einbahnstraße. Das heißt, Integration besteht nicht nur darin, dass sich die einen an die anderen anpassen, sondern sie besteht auch in einer Herausforderung für die sogenannte Aufnahmegesellschaft. Entscheidend wichtig ist zu begreifen, dass sich beide Seiten in diesem Integrationsprozess ständig verändern. Im Integrationsprozess. Und hier haben die Deutschen sehr lange Integration und Assimilation verwechselt. Assimilation, die Vorstellung also, die Aufnahmegesellschaft bleibt so, wie sie ist, ein statischer Kulturbegriff und die anderen haben sich anzupassen. Ein ganz einseitiger Prozess.
Tabii entegrasyona şu açıdan bakmak lazım. Entegrasyon iki taraflı bir şey. Almanlar entegre etmek istiyor mu Türkleri? Almanlar Türklerle beraber yaşamak istiyor mu? Bunu da sorgulamak lazım.
Integration ist etwas, das sich auf einer funktionalen, auf einer Teilhabeebene abspielt. Ob daraus später Assimilation wird oder nicht wird, das wird die Zeit entscheiden und das kann nicht eingefordert werden. Da hat es vielerlei Missverständnisse gegeben. Die Deutschen haben erst nach Jahrzehnten begriffen, dass sie in einem Prozess sind, der nicht mehr reversibel ist.
Almanya'daki Türklerin esasında ben orada ciddi bir şekilde uyum gösterdiklerini, Alman toplumundan özleştiklerini fakat hiçbir zaman asimile olmadıklarını.